Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümümüzde kedi bulmuştuk. Ardından maden yapmıştık. Şöyle göstereyim madenleri. Birazcık da yemek toplamıştık. Video öncesinde ben yemekleri topladım. Ve önceki bölümde size şey demiştim. Odun toplayacağım demiştim. Fakat toplamadım önceki bölümde çok fazla. Ve ocak yeri yapacağız bu bölümde. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir bölüm olacak. Şimdi bunları bırakalım. Birazcık huş toplamak istiyorum çünkü huştan yapacağım alt katı. Şöyle bir huş toplamaya gidelim, huş odunu. Bakayım bu arada kayıtta bu arada problem vardı, o yüzden arada sırada bakacağım kayıda. Lone_Favies oynuyor şu anda sunucumuzla. Bakalım nelerle karşılaşacağız bu bölümde. Yani bu bölümde birazcık evle uğraşmak istiyorum. Öbür bölümde artık yapılara başlarız. Ya da belki bu bölümde de bakarız yani. Şu anda ne yapmak istediğimi çok da bilmiyorum. Yani ne yapacağımla alakalı bir şey yok şu anda. Bir fikir yok aklımda. O yüzden bir şey diyemiyorum. Birazcık odun toplayalım alt kat için. Baltamız da kırıldı. Bu arada farklı tekstür pack'e geçeceğim. Geçemedim daha henüz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu kadar odun yetecektir ya diye düşünüyorum yani. Huş fidanlarını da diktim. Bakalım. Hemen bir uyuyalım. Zaten bir kişi uyuyunca direkt sabah oluyor. Birazcık merdiven yapacağım bir. Yetmedi. Yani yüksekliği böyle yapmayı düşünüyorum. Kıralım şunu bir.
Tuzak kapısı yok muydu bizde ya? Vardı sanki. Tuzak kapısı yokmuş. Hemen yapalım. Da şöyle aynen böyle yapalım. Bu bölümde bu katı yapacağız. Bir kat daha aşağı inmem gerekiyor. Böyle kır şunları. Kıralım. Bu bölümde böyle bir geçirelim. Öbür bölümde artık yani neler yapacağımı önceden karar veririm. Ondan sonra videoya girerim. Şu anda aklımda bir şey de yok. Yani bu bölüm kısa olabilir. Çok da vaktim yok şu anda. Birazcık geç çekiyorum bu videoyu. Bazı sebeplerden dolayı kaydı başlatamadım bir türlü. Kayıtta bir problem oldu. Uzun süre onunla uğraştım. Bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Lone Favies'ın kanalını da açıklamalara koyacağım. Onun izlenmeleri birazcık azaldı. Onun videolarını da arkadaşlarınızla paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. O da mutlu olur aynı şekilde zaten. Yani bu fırın yerini de çok büyük yapmak istemiyorum ya. Sonuçta fırın yeri yani ne kadar bir şey olabilir ki? Bu arada kazmamız kırıldı. Hemen yenisini yapalım. Bir tane de bir demir kürek yapalım bir tane de. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok. Tamamdır. 2, 2, 3, 4, 5. Böyle 6 oluyor. Tamamdır. Sayalım tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam.
Toprakları da kıralım. Zaten üstü yapmama gerek yok. Üste bir şey koymama gerek yok zaten. Şu olmadı. Hiç güzel gözükmüyor. Bu arada Hypixel gibi sunucularda da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre bir premium hesap alırım artık. Çünkü premium hesabım yok şu anda. Bugün böyle uğraşacağız artık. Yani video dışında oynarsam da muhtemelen etraftaki yerleri düzleştiririm. Çünkü yapılar yapacağız. Bir sürü. Bir sürü yapı yapacağımız için düzleştiririm etrafı. Ondan sonra çekerim videoyu. Burada kaç blok genişliğinde burası? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, tamam. Ya aslında tam olmak zorunda değil zaten. Bu kadar olsa yeterli ya. Fırın yeri yapıyor sonuç olarak. Ama sadece fırın olarak da kullanmayabiliriz. Bir Nether portalı falan da buraya koyabiliriz aslında ya. O da mantıklı olabilir. O kadar yapmışız ama ya. Birazcık genişletelim, biraz daha genişletelim. Küçük oldu çünkü. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamamdır. Şimdi buraya kadar full kazıyoruz. Kazdıktan sonra da koyacağız huş odunlarımızı. Tahtaları daha doğrusu. Orada farklı oyunlar da isterseniz yorumlara yazın. Çekebilirim farklı oyunlar. Yani duruma göre hangi oyunların olduğuna bağlı bir şey o. Yani videolar güzel izleniyor fakat hiç like atılmıyor. Yani like atmayı unutmayın dostlar. Çünkü yani daha kanalımız yeni, bir de birkaç ay video çekemedik. Sıkıntı oldu yani o yüzden.
Etkileşimimiz bayağı azaldı. Artması için hem arkadaşlarınızla paylaşmayı Lone Favies'la beni, hem de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani bu şeyleri hatırlatacağım her zaman. Çünkü çok lazım. Daha kanalımız yeni çünkü. Kanalımız ilerlediği zaman bunları demeyi tabii ki de bırakacağız. Ama şu anda çok ihtiyacımız var. Yeni kanalız. Büyümek istiyoruz yani. YouTube'da belli bir yere gelmek istiyoruz. Herkesin, yani video çeken herkesin hedefi odur yani sonuç olarak zaten. Seri bu arada uzun bir seri olacak tabii ki de. Yani artık bir sorun çıkmazsa bayağı ilerleriz yani 50-100 bölüme falan kadar. Yani End'e gidince bitmeyecek bu seri tabii ki de. Yani ejderhayı kestiğimiz zaman bitmeyecek tabii ki de bu seri. Bu seri devam edecek. Her şeyi yapabiliriz yani. Köprü falan. Villa tarzı şeyler de yapabiliriz. Bayağı yapılacak şey var yani. Yapılabilecek daha doğrusu. Yine kazmamız kırıldı. Hemen yapalım. Bu arada bayağı granit oldu ya. Zaten bayağı demirimiz vardı. Önceki bölümde izlemediyseniz önceki bölümü izleyip bu videoyu izlemeniz tavsiye edilir yani. Çünkü önceki bölümde bayağı maden yaptık. Bir de kedi şey yaptık ve Lone Favies'ın nerede kaldığını en azından öğrendik şimdilik. Bana söylememişti nerede kaldığını. Şöyle koyalım odunları. Hepsini çevirdim artık. Yeter umarım. Yetmeyebilir ya. Yeter herhalde, yeter. 20 tane gelecek. Buraya yetmeyecek büyük ihtimalle. 4 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7. Yetmeyecek arkadaşlar. Biraz daha toplamamız gerekiyor. Yetmeyecek çünkü.
Birazcık daha toplamamız gerekecek. Bir 10-20 tane civarı. Garantiye alınmak için biraz daha fazla toplayabiliriz aslında. Evet, yetmeyecek. Aa, demir çıktı, çok güzel. Orada tekstür pekten aydınlık gözüküyor. Normalde aydınlık değil burası yani. Olmaması gerekiyor aydınlık. Hemen meşale de koyacağım. Tam meşale değil de bir fener yapabiliriz aslında ya. Fener nasıl yapılıyordu? Şöyle bir çevirelim. Şunlarla yapılıyordu sanırım. Bizim kömürler neredeydi? Burada mıydı? Burada. Bizim bu kadar mı kömürümüz varmış ya? Kömürümüz azmış. Fener diyelim. Bir iki tane yapalım. Buraya koyalım ya. Şöyle yapacağız. Tamam, çok güzel. Burayı da aynı şekilde şu şekilde koyalım. Aynen. Uyuyalım bir. Sabah olsun. Tamamdır. Sabah da oldu. Bu tekstür peki değiştireceğim ya arkadaşlar. Çünkü aydınlık yani. Her yer aydınlık. Biraz hile gibi oluyor. Hile gibi olduğu için de hemen öyle oluyor yani. Aydınlık. Başka bir tekstür pack bakacağım işte. Zamanım olmadığı için şu anda pek. Bakalım, bu arada kayıt 14 dakika olmuş. Şu anda daha kısa ama dediğim gibi şöyle taşları da koyalım. Bayağı taş birikti bu arada. Bunların hepsiyle şey yapacağım. Fırın yapacağım hepsiyle.
Hemen bir fırınları yerleştirelim. 8 tane burada var. Bayağı gelecek fırın. 16 tane daha yaptık. 24 tane var. Çok güzel. Şurayı full fırınla kaplamak istiyorum şu anda. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 tane daha lazım. 20 tane daha yaptık. 4 tanesini alalım ya. Fazla oldu 4 tanesi. Neyse bir yere giderken o 4 taneyi de şey yaparız. Artık kullanırız. Toprağa da koyduk. Bayağı chest de yapmamız gerekiyor şu anda. Tamamdır. Tamam, varil yapalım ya da şöyle. 8 tane yapabiliyoruz. Kaç tane sandık yapabiliyoruz şu anda? 5 tane. Çok az oldu ya. Şu anda daha iyi. Kediyi biraz daha şöyle koyalım. Tamam. Tamam. Şimdi toprakları alalım bir. Yok, bu granitmiş. Toprak. Tamam, toprakları şöyle koyalım. Taşları şu şekilde koyalım. Granitleri de aynı şekilde oraya koyalım. Granit güzel ya. Güzel granit işi oldu aslında. <clears throat> Granit baya güzel. Topladık aslında. Şuraya odunları koyacağım ya. Ya da dur, varillere yerleştirelim. Meşe odunu buraya mesela. Huş buraya.
Başka odun türü yok zaten bizde. Meşe kapı falan filan. Tamam. Meşeyi şöyle koyalım. Şu da böyle. Birazcık da odun toplayalım. Odunumuz azaldı. Hatta bitti yani neredeyse. Ya da onu ben odun toplama işini video dışında yapayım ya. Ya da tamam. Şimdilik odun toplamayalım. Şimdi bir etrafa bakınacağım. Neler yapabiliriz etrafa diye. Bu arada güzel 18 dakika olmuş. Bir etrafa bakacağım. Bu at da korkutuyor ya. Şu camdan bakarken sürekli bana doğru bakıyor. Tedirgin ediyor insanı yani. Şimdi fırın yerimizi yaptık. Evimizi düzenledik. Alt katını yaptık. Fırın yerini yaptık. Başka ne yapabiliriz şu anda? Bir dakika, bizde A var mıydı ya? Yokmuş. Bir gece uyumamamız lazım aslında. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lone Favies'in kanalı açıklamalarda, ona da abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım bugünlük. Görüşürüz. Bay bay.